Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Temel bir gün hakim karşısına çıkartılır. Hakim Temel'e sorar. Evladım, senin adın ne? Adım Temel. Fakat Z'si yok. Burada Z'si yok derken hani benim adım Temel'dir. Bu Temel e, adlı bu ismimde Z harfi yok. Hakim bir an düşünür ve Temel'e dönerek, evladım, Temel'de Z yok ki. Temel de cevap veriyor. Biz ne dedik hakim bey? Evet, bir sonraki Osmanlıca okumayı öğrenme fıkramıza geçiyoruz. Şair Nef'iye Tahir isminde bir kadı kelp yani köpek demiş. Şairimizin ismi Nef'idir. Şair Nef'i. Kadının ismi de Tahir'dir. Şimdi bu Tahir isimli kadı şaire kelp diyor. Yani köpek anlamına gelen kelp. Kelp Arapçadır. Ona kelp diyor, ona köpek diyor. Evet, şair Nef'iye Tahir isminde bir kadı kelp yani köpek demiş. Bunu duyan Nef'i bir hücuvla karşılık vermiş. Tahir Efendi bana kelp demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Yani kadı efendi bana kelp demiş. Burada yaptığı iltifat açık bellidir. Maliki benim mezhebim zira. Diyor çünkü benim mezhebim Maliki mezhebi. Ben Maliki mezhebine mensubum. İtikadımca kelp tahirdir. Yani benim itikadıma göre, benim mezhebime göre, Maliki mezhebine göre tahir, kelp tahirdir. Yani köpek tahirdir. Ha biliyorsun Maliki mezhebinde köpek temizdir, necis değildir. İşte burada da bir latife yapıyor. Kelp tahirdir yani üstü kapalı olaraktan kadının kendisine diyor. Hani kadın ismi Tahir'di ya. Kelp Tahir'in kendisidir. Onu demeye çalışıyor. Evet. Burada kalsın. Bunu da bir, bir başka dersimize işleyelim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.